Merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Herkesin sağlığı yerindedir. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. on altı yirmi iki Kasım haftasının enerjilerine bakacağız hep birlikte. Bakalım siz koçlar için kartlar ne söyleyecek? Evet, başlayalım bakalım. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Koçlar için enerjilere bakıyoruz. on altı yirmi iki Kasım haftası Koç burcu. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Kasım ayı e, aylık yorumlarını daha önceden e, yapmıştım. Onlara da bakabilirsiniz. Evet. Şöyle seçelim bakalım. Bir de buradan alalım. İkinci destemizden de alıyoruz. Evet, kartlarımızı seçtik. Bakalım neler varmış. Evet, ateş onlusu kartıyla bakın. Burada biraz e, sırtınızda yüklerin olduğu, biraz artık sizin de bu durumdan yorulduğunuz durumlar var arkadaşlar. Ha, tabii ki sanki bu e, yükleri siz kendi isteğinizle almışsınız ama biraz o yükleri artık taşımakta zorlandığınız bir durum. E, yani e, taşıyacağınızdan fazla yükü aldığınız, fazla sorumluluklar aldığınız bir zaman dilimini temsil ediyor sizler için özellikle bu hafta. Artık bu yüklerden kurtulmanın zamanı geldi. Çok iş üstleniyorsun, çok e, yardım ediyorsun. Tabii yardım etmek güzel bir şeydir ama e, her şeyi her zaman sizin yapmanız da tabii ki doğru bir şey değildir. O yüzden kartlar biraz buna karşı aslında sizi uyarıyor. Çünkü e, taşıyacağınızdan fazla yük alırsanız hayatınızda, e, bu belki iş yerindedir. Çok çalışıyorsunuzdur. Belki herkesin işini yapıyorsunuzdur. Hani yardım amaçlı yapıyorsunuzdur ama biraz böyle artık sizin de bunaldığınız, sizin de sıkıldığınız zamanlar gelmiştir. Ya da evde bütün işi siz yapıyorsunuzdur, fedakarlık ediyorsunuzdur. Ama artık diyor ki bakın burada hayatının dengesini kur diyor.
E, bu e, taşıdığınız fazla yüklerle artık vedalaşmanın zamanı gelmiş sevgili koçlar. Neyle alakalı yapıyorsanız bunu, dediğim gibi herkes için farklı olabilir. Kimisi ikili ilişkilerde çok fedakarlık yapabilir. Karşıdaki kişi daha rahattır. O zaman bakın arada denge bozulur. Ya da dediğim gibi iş yeri de, yerinde yükünüz ağırdır. Hatta başka kişilerin kişilerin işlerini de e, yapmanız söz konusu olabilir. Yani kime neye karşı fedakarlık yapıyorsunuz yapıyorsanız arkadaşlar artık bu e, sıkıntılardan, e, bu ağırlıklardan kurtulmanızın zamanı gelmiş. Tabii bununla birlikte siz e, aşırı yük taşıdığınız için bu tabii elle tutulur, gözle görülür olmasa da size fiziksel olarak yansıyacaktır. Yani sırtınızda ve belinizde e, ağrılar çekebilirsiniz bu yüzden. O çok e, taşıdığınız, belki isteyerek aldığınız, isteyerek yaptığınız ama artık bunun altında ezildiğiniz gözüküyor bakın. O yüzden biraz e, başkaları da bir şey yapsın ya da evde iş yükünüz çoksa biraz ailece e, paylaşım da yapmanız öneriliyor bu kartla birlikte. Devam edelim bakalım. O çok güzel güneş kartı çıktı. Ee, güneş kartı çıkan açılımlarda her zaman o açılımı e, ferahlatan, aydınlatan bir karttır. Ee, burada güneş kartıyla birlikte artık o isteklerinizin, o emellerinizin yerine geleceği, başarılı bir zaman dilimi, yolunuzun açık olduğu bir zaman dilimi. Ee, gerçekten de huzurun, neşenin ve artık aydınlığın geldiği bir zaman dilimi. Majör bir karttır zaten. Artık siz de biliyorsunuzdur kartları. Ee, güneş kartı hayatınızdaki belirsizlikleri, ee, o isli puslu yaşadığımız günler oluyor ya bazen önümüzü göremiyoruz. Artık bunların bittiğini söyler. Daha aydınlık günler, daha başarılı günler. E, bu, bu iş konularıyla da alakalı olabilir, aşk konularıyla da alakalı olabilir. E, çok güzel, çok şanslı bir zaman dilimine giriyorsunuz aslında. Belki o işi bulacaksınız, belki o sevgiliyi bulacaksınız. Yani artık önünüzü görebileceğiniz ve hayatınızın netlik kazanacağı bir zaman dilimini söyler güneş kartı. Aynı zamanda bir bebek haberini de beraberinde getirir. E, şu ara hamile olan arkadaşlarım olabilir. Özellikle bu hafta bu haberi alabilirsiniz. Yeniden doğuşlar, yeniden başlangıçları da simgeler. Hayatınızda artık neyle alakalı başlangıç yapmak istiyorsanız, neye adım atmak istiyorsanız gerçekten de başarılı, aydınlık, ferah ve net bir zaman dilimine girişinizi gösteriyor. Çok güzel.
Evet ve su kraliçesi yani kupa kraliçesi çıktı. Kupa kraliçesi de tabii bizim duygusal yanımızdır. Duygularımızla alakalıdır. Özellikle su kraliçesi sezgisel bir karttır arkadaşlar. Şu ara vereceğiniz kararlarda lütfen e, iç sesinizi dinleyin. Sezgilerinize güvenin özellikle bu hafta. E, su kraliçesinin merhametli, e, sabırlı ve sevecen bir tarafı vardır. Belki siz de bu enerjilerde olabilirsiniz bu hafta. Özellikle ilişkilerle alakalı yeni başlangıçlar ya da bir, bir ilişkinin daha yüksek seviyelere ulaşması, yani ailelerle tanışma, evlilik, nişan, birlikte yaşama kararları alabilirsiniz. Yeni başlangıçlar için gerçekten de aşk ve ilişkiler adına çok güzel, çok şanslı bir zaman dilimini gösteriyor. Aynı zamanda şifalanma teması da olduğu için belki ilişkilerinizde sıkıntı yaşıyorsanız sevgili koçlar, şifalanmalar da olabilir. Ve dediğim gibi lütfen sezgilerinize güvenin bu hafta. Oo, çok güzel. Toprak onlusu. Evet, toprak onlusu yani para onlusu klasik destede e, mutlu bir aile yaşamını temsil eder. Burada artık belli bir e, olgunluğa her, her anlamda e, belli bir döngünün tamamlanması, ailenin e, daha rahat günlere erişmesini temsil eder. Mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik ve e, hayattan zevk alma, e, gerçekten de her şeyin yolunda olduğu bir zamanı söylüyor. Özellikle para konularıyla alakalı çok şanslı fırsat, çok şanslar ve fırsatlar ayağınıza gelebilir. Atıyorum belki bir iş sahibi olmak istiyorsanız o işi bulabilirsiniz ya da kendi işinizi kurma durumları da olabilir bakın. Finansal olarak gerçekten o istikrarı yaşadığınız, o güvenliği yaşadığınız bir zaman dilimi rahat e, geçirebileceğiniz, para konularında e, belki yaptığınız yatırımların güzel geri dönüşleri e, olabilir bu ara. Ve dediğim gibi istediğiniz işi e, bulabilir ya da kendi işinizde kurabilirsiniz. Yani emin bir haftaya giriyorsunuz. Para konusunda şanslı bir haftaya giriyorsunuz. Bakalım burada ne varmış. Asma yaprağı kartıyla bakın burada da çok güzel gelecek vaat eden bir kart. Yeni umutlar ve o artık hayatınızda neyi istiyorsanız ona karşı artık çok yakın olduğunuz ve o isteklerinizin gerçekleşeceğini söyler asma kartı. Ve artık yararsız kişilerden ve engellerden kurtulacağınızı da söyler. Gerçi güneş kartında da böyle hemen hemen buna yakın aynı temalar var. Güneş kartı da tüm engelleri yok eder, tüm karanlığı yok eder ve aydınlığı oluşturur. Burada da artık e, yararsız kişilerden e, ve e, kötü alışkanlıklarınızdan kurtulmayı da söyler asma yaprağı kartı. Gerçekten güzel. E, yakında o istekleriniz, o emellerinize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim bakalım.
Hayat ağacı kartı çıktı. Hayat ağacı kartı bağlılıktır, evliliktir, sözleşmedir, köklenmedir. Ee, gerçekten de güzel bir kart. Şu ara belki yeni ilişkiler olabilir hayatınızda arkadaşlar. Gerçi burada da söylemiştim su kraliçesi kartıyla. Yeni ilişkilere çok açık bir zaman dilimi. Ee, bir bağlılık, bir birleşme, bir evlilik olabilir hayatınızda. Çünkü ağaç ne demektir? Köklenmek demektir. Köklenebildiğiniz, biz nasıl köklenebiliriz? Bir aile kurarak köklenebiliriz. Ee, e, yeni bir ilişki olabilir dediğim gibi. Çok güzel. Ayrıca hayat ağacı kartında para temaları da vardır. Karlı işler, size kazanç getirecek durumlar da olabilir şu ara hayatınızda. Meslek, iş ve kariyerle alakalı da e, ilerlemeler, belki statü atlama, belki yeni bir iş bulma bazıları için ya da kazancınızda yükselme de olabilir arkadaşlar. Güzel bir kart. Ve en son kartımızda bakın zeytin dalı kartı. Zeytin dalı barışmaları temsil eder arkadaşlar. Küs olduğunuz, ayrı olduğunuz, belki bir arkadaşınız, belki aileniz, eşiniz, dostunuz, her neyse, he, belki partneriniz, belki eşiniz, bilemiyorum. Burada yeniden barışma, uzlaşma enerjileri var. O yüzden o kişilerle tekrar bir araya gelip belki düşünüp taşınıp e, barışmalar, tekrar birleşmeler olabilir. Sevgililer için de tabii birleşmeler olabilir arkadaşlar. Artık zeytin dalıyla birlikte kötü, sizi rahatsız eden zamanların bitişini gösteriyor. Daha iyi, daha güzel e, günlere ulaşacağınızı söylüyor. Güzel bir kart gerçekten de, enerjisi çok güzel. Aynı zamanda planlı ve dengeli hareket ettiğiniz bir zaman dilimi artık kötü zamanların sizin için bitişini de gösteriyor. Çok güzel. Evet, bütün kartlarınız gerçekten de güzel çıktı. Sadece burada o yüklerden lütfen e, kurtulmanızı öneriyorum size. Çok fazla fedakarlık etmek, haddinden fazla e, o yükün altına girmek artık sanki sizi de e, artık bıktırmış. E, diğer kartlarınız gerçekten çok güzel çıktı. Bakalım melek kartlarımız ne diyecek? Sevgili koçlar için. Evet, Koç burcuna niyetle seçtik. Parlak fikir kartı çıktı bakın. Okuyalım. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor diyor bakın, o kafanızdaki şey neyse. Fikrinin meyvelerini, meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Şu anda arkadaşlar neye fokuslandıysanız, neyle alakalı düşünüyorsanız, isteğiniz, dileğiniz neyse e, o fikriniz gerçekten de destekleniyor. On, o duruma karşı, o şeye karşı lütfen artık bir adım atın ve harekete geçin diyor meleklerimiz bakın. Çok güzel. Ve aşk kartlarımıza da bakalım.
Koç burçlarına niyetle bakıyoruz. Evet. Gerçek aşk diyor bakın. Okuyalım bakalım. Bugün on sekiz bin tane ya Vedud oku. Yani esmalardan bahsediyor burada arkadaşlar. Hani e, zikir ya da esma çalışmaları yaparız ya o e, frekansı çekmek için. Ve devam ediyorum. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başla, başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrına ise sana gelecek diyor bakın. Evet, aşkı bekleyen arkadaşlarım için ki burada da çıktı. Aşk temaları gerçekten de şanslar, fırsatlar var sizin için güneş kartı, su kraliçesi kartıyla. Aşk sizin hayrını, hayrınıza ise çok yakında geliyor arkadaşlar. Tabii burada esma çalışmaları ya da olumlama çalışmaları, farklı çalışmalarda yapabilirsiniz. Evet sevgili Koç burçları, güzel bir açılım oldu. Umarım hayatınızda e, güzel enerjiler tezahür eder. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Daima sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.